Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar bugün bayağı biriktirdim. Tam burada kupa yolunda 1 mega kutu alacağız. Buradan 1 mega kutu, 31 savaş kutusu, bir tane de büyük kutu. İlk önce ben genellikle mega kutulardan başlıyorum. Mega kutu oran arttırıyor. Ondan sonra devam ediyorum. Arkadaşlar hemen geçelim. Bu arada oranımı göstereyim size. Evet. Nerede? Oranım 0,1522. Bayağı yüksek bir oran arkadaşlar. Şimdi hemen gelelim. Burada Sakura Spike da varmış, gelmiş. 49 taşım var. Eğer fazla taş çıkarsa, teklif gelirse ileride bir tane teklif alabilirim. Hemen başlayalım 1 mega kutuyla. Açıyorum. Açtım. 5 yazdı. Çıkmayacak. Elmas var bari. Elmas da vermedi. Şimdi küçük onlar da oran yükseltiyor. Veya büyük kutular açalım. 30'un altında çıkarsa karakter demektir. 8 elmas çok iyi. Karakter gelebilir ya da aksesuar da gelebilir, bilmiyorum. 56. Küçük kutular bakalım oranımız yükselmiş mi hemen? Bayağı yükselmiş. 1573 olmuş. 1522 idi. Arkadaşlar hemen küçük kutular başlıyoruz. Bana aksesuar da çıkabilir. Yıldız gücü. Aksesuar çıktı. Roket bağları. İyi. Hemen devam edelim. Ben aksesuar istemem. Karakter isterim. Bence tam 10'larda 10 kutu kala karakter çıkacak. İnşallah çıkar. Hadi be, gel artık be. Efsane oranım çok yüksek arkadaşlar. Hadi. Çıkmıyor ya.
Görüyorsunuz o kadar kutu açıyorum çıkmıyor. Ben ne yapayım artık? O kadar kutudan sadece roket bağlarını mı verdim? Yuh sana Supercell ya. Bir de birkaç tane taş verdi. Sadece roket bağları mı verdin yani?
You got wrecked.
Başka bir şey vermedi. Görüyorsunuz ya. Ya ne yapayım ben? Çıkmıyor.
Time to take care of the weeds. Pedals to the metal.
Basalım hemen. Çok sinirliyim ya. Üf. Çıkmıyor karakter ya. Şunlar çıkmıyor. Şunlar çıkmıyor ya. Gizemli istiyorum çıkmıyor. Çıkmıyor çıkmıyor ya. Hemen bakalım oranımıza. Oranımız artması lazım. 557. Artmamış oran. Hatta düşmüş mü? Herhalde birazcık düşmüş. Artık ben ne yapayım ya? Siz de görüyorsunuz artık. Çıkmıyor ya. Hemen roket bağlarını deneyelim. Neredeymiş?
Woo! Take your hair on.
Arkadaşlar bu arada karakterlerinizi 550'nin üzerinde yaparsanız kupa düşüyorsunuz.
Time to move to the boombox groove.
Şey bitince. Sezon bitince kupa düşüyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. O yüzden ben çıkartmamaya çalışıyorum. Şimdi az sonra gösteririm oyun bitince. Pro git buradan.
Oh no, you didn't. Okay.
Niye uçamadım? Roket bağlarını kullanamadım. Allah Allah. Bilmiyorum. Roket bağlarını kullanamadım. Yeniden oynayalım. Ne oldu orada ya? Niye kullanamadım?
Game on.
Ben normalde o kadar yaklaşık durmam. Yakın durmam. Daryl'a da. Otomatik niye basıyorum ben şuraya ya?
Ben buna bulaşmayayım neyse. Çok işe yarıyor mu? Yarıyor. Ama az önce hiç işe yaramadı. O şunu öldürmemiz lazım. Koş koş koş.
For real?
Bir tane olursam yeter. Beni sıkıştırmaya çalışıyorsun da. Evet. Ultim açıldı. Hiç kimse ölmüyor.
Whoa, whoa, whoa!
Demiştim arkadaşlar. Kaçmaya çok işe yarıyor.
Okay, you got skills.
Niye kullanamıyorum ben bunu ya? Allah Allah. Ya kötü oynuyorum ya da kullanamıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.